Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beesu. Varesa patch öncesi dalışa hoş geldiniz. Havadan saldırılarıyla başlayabiliriz. Varesa havadan saldırı yaptığında 25 gece ruhu puanı yeniler ve bu puanlar maksimuma ulaşırsa ateşli tutku moduna girer. Ateşli tutku modunda Varessa'nın düz vuruşlarının hasarı 3 vuruş için artar. Yüklü saldırılarında ise stamina harcayıp ileri atılır, elektrik hasarı vurmaya başlar. Havadan saldırılarında ise gece ruhu puanlarını kullanarak ekstra hasar ile yere inmesini sağlar. Düz vuruş animasyonları tatlı, klasik, biraz muhteşem bulan insanlar olmuş çokça ama ben o kadar da garip olduğunu düşünmüyorum. İlginç olan tek bir konu var ki son dönemde çıkan karakterler biraz ağırlığını kaybetmiş. Bu yorum her oyun için yapılır genelde. Bazı insanlar bu tarz karakterleri sever, bazıları da Capitano gibi daha ağır karakterleri sever. Oyunculara veya karakter tasarımcılarına bu karakter niye böyle veya niye sevdiniz diye sormak bana pek mantıklı gelmiyor açıkçası. Sevdiğiniz karakteri sevin ve tartışmalara çok aldırış etmeyin diyebilirim. Tek yorum olarak bu bir oyun, sonuçta eğlenmenize bakın. Element yeteneğiyle devam edebiliriz. Varesa ileri atılır ve yolundaki düşmanlara elektrik hasarı vurur. 20 gece ruhu puanı yeniler ve takip efekti kazanır. Takip efekti Varessa'nın sekte direncini arttırır ve normal vuruşları stamina harcamadan yüklü saldırı yapmasını sağlar. Yüklü saldırıdan sonra bu efekt sona erer. Tek basıldığında ileri atılırken basılı tutulduğunda ani atılım moduna girer. Ani atılım modunda da gece ruhu puanı tüketerek hareket hızını ve sekte direncini arttırır. Varesa gece ruhu puanı harcayarak sıçrayabilir duruma girer. Bu hareket hızlı bazı yetenekler genelde çok eğlenceli oluyor ve kesinlikle karakterleri explore konusunda önemli kılıyor. Varesa hız karşılaştırmasına bakalım yanını geçebilir mi? Biliyorsunuz Iansan'ın da böyle bir koşma skill'i var. Hep birlikte göreceğiz. Burst yeteneğinde Varesa havaya sıçrar ve yere güçlü uçan bir tekmeyle iner. Elektrik alan hasarı vurur ve tüm gece ruhu puanları yenilenir. Ateşli tutku moduna girer. Bu modda Varessa'nın burst yeteneği ekstra hasar vurur ve havadan saldırı gerçekleştirdiğinde kısa bir süre için sınır sürüşü moduna girer. Bu modda Varessa'nın sekte direnci artar ve burst yeteneğinin süresini hiçe sayarak özel bir burst özelliği kazanır. Güçlü bir havadan saldırı gerçekleştirir ve saldırı havadan saldırı sayılır. Pasif yeteneklerine geldik. İlk pasif yeteneği element yeteneğini kullandıktan sonra 5 saniye için gökkuşağı iniş efekti kazandırır. Bu efekt havadan saldırı hasarının saldırısından %60 arttırır. Eğer ateşli tutku durumunda ise arttırdığı hasar %150'ye çıkar. Havadan saldırı düşmanlara çarptığında bu mod sona erer. %150 gayet hoş bir bonus. Ekstra Cloud Retainer gibi karakterlerle kullanıldığında güzel bir hasar çıkartabilir. İkinci pasif özelliği eğer bir parti üyesi gece ruhu patlaması yaparsa Varessa'nın saldırısı 2 yük olacak şekilde 12 saniye boyunca %35 artar. Bu da güzel bir saldırı bonusu. Çok komplike pasifleri yok. Son pasifimiz de klasik gece ruhu değişim pasifi. Videoyu biraz bölüp sizlere sponsorum olan Hesap.com.tr'yi tanıtmak isterim. Videonun açıklamasında bulunan referans linkimden kayıt olursanız da çok memnun olurum. Hesap.com.tr ile Genshin için Genesis kristalleri daha ucuz bir fiyata alabilirsiniz. Site tamamen güvenilir ve bir sıkıntı yaşarsanız kesinlikle bana ulaşabilirsiniz. Ek olarak sitede diğer oyunlar için de satın alımlar mevcut. Bir göz atın derim.
Geldik takım yıldızlarına, ilkiyle başlayalım. Havadan saldırı bonusu sağlayan pasif güçlenir. Eğer havadan saldırı yapılırsa Varesa 5 saniye boyunca gökkuşağı düşüşü efekti kazanır. Bu efekt Varessa'nın havadan saldırısının hasarını saldırısından %150 olacak şekilde arttırır. Ek olarak %30 daha az gece ruhu puanı tüketir. Klasik Natlan ilk takım yıldızlarından hem gece ruhu tüketimi azalması var hem de güzel bir hasar buff'ı var. Çıkarılabilir ama kesinlikle lazım mı derseniz o kadar da önemli değil. İkinci takım yıldızında Varesa her havadan saldırısında sınır sürüşü moduna girer. Bu modda Varessa'nın direnci ekstra artar ve ek olarak havadan saldırılar düşmana çarparsa 11.5 enerji yeniler. Burst bir nebze önemli olduğu için ve direnç güzel olduğu için kullanılabilir. Hoş bir takım yıldızı, inanılmaz özelliklere sahip değil ama enerji sorununuzu halledecektir diye düşünüyorum. Dördüncü takım yıldızında burst patlaması attığınızda Varessa'nın durumlarına göre özel efektler kazanırsınız. Ateşli tutku veya sınır sürüşü modunda değilseniz 15 saniye boyunca gayretli yiğitlik efekti kazanırsınız. Bu efekt havadan saldırı hasarını Varessa'nın saldırısından %500 arttırır. Maksimum 20.000 hasar arttırabilir. Bu durumlara sahip değilseniz de burst hasarını %100 arttırır. Baya baya güzel bir buff. Arttırdığı havadan saldırı bonusu ayrı güzel. Burst hasar bonusu ayrı güzel. Kesinlikle çıkarılabilir bir takım yıldızı. Son takım yıldızımız olan 6. takım yıldızımız ise şöyle. Varesa sınır sürüşü moduna girince 30 enerji yeniler. Havadan saldırılarını ve burst hasarının kritik oranı 10, kritik hasarı %100 artar. Ek olarak element yeteneği kullanmak tüm gece ruhu puanlarını yeniler. Bu da çok klasik bir 6. takım yıldızı. Kritik oran var, kritik hasar var. Çıkarmak isteyenine güzel diyebiliriz ama 6. konsol olduğu için ne kadar önemli tartışılır tabii yine. İmza silahına bakalım. İmza silahı Katalist ve 674 saldırıya sahip. Alt olarak da %44.1 kritik hasar veriyor. Özelliğine bakarsak gökkuşağı dili efekti kazandırıyor. Bu efekt saldırıyı %28 arttırıyor. Havadan saldırı yapıldığında ilk ışık rengi efekti kazandırıyor. Bu efekt ise havadan saldırıların kritik hasarını %28 arttırıyor. Element yeteneği veya burst yeteneği kullanıldığında akşam parıltısının ışıltısı efekti kazanırsınız. Bu efekt havadan saldırıların kritik hasarını %40 arttırıyor. 15 saniye sonra veya havadan saldırıdan sonra bu efektler sona eriyor. Silahı gayet güzel. Verdiği havadan saldırı kritik hasar bonusu da güzel. Zaten alt statında da kritik hasar bonusu veriyor. Yani çoğunlukla kritiklerle güzel hasar çıkartabilirsiniz. Karakter genel olarak bufflanıyor gibi hasarını biraz daha yükselttiler. Bu da iyi bir haber bizim için, Varesa isteyenler için diyelim. Genel karaktere baktığımızda Varessa'nın tasarımı bence hoş olmuş. Kiti bakımından ortalama hasara sahip bir karakter gibi gözüküyor. Animasyonları tartışmalı ama ben tatlı buldum. Bu yüzden çıkartmayı deneyeceğim bir karakter. Yorumlarda fikrinizi paylaşmayı unutmayın. Yani ben bu karakter hakkında çok fazla tartışma görmeyi mantıklı bulmuyorum. Bilmiyorum ne kadar müstehcen olduğu konusunda, yani sadece tatlı animasyon setlerine sahip. Birazcık bunu düşünen insanların zihninde de bir değişiklik var diyebilirim. Yani düşünce stillerinde. Ben o kadar dediğim gibi garip bulmadım karakteri. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Yorumlarda dediğim gibi fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.